<laughs> Hadi bakalım. Ben eski hesabıma girdim. Dediler ki Koxp bitmiş.
Bitti mi gerçekten?
Bilmiyorum. Valla ciddi söylüyorum, hiçbir şeye bakmadım hiçbir yere. Koxp bitmiş dediler. Şimdi bakacağız.
İnşallah bitmiştir yine.
<laughs> Neyse. Burada bitmiş.
<laughs>
Ben görmüyorum. Koxp yok değil mi?
Yok herhalde.
Yok. Yok. Şey bitmiş. Hayret ettim. İkili Keylan'da bile bitmiş. Bitmiş. Yani sonu gelmiş. Burada da bitmiş.
Grill de tertemiz.
Tertemiz yok. Hani koxp falan yok hiç.
<laughs>
Bak. Uçanlar da gitmiş hatta, görüyor musun sen?
Ha.
Bak gördün mü? Bak orada da uçmuyor, kimse yok. Bak boş slot var orası da. Burada bittiyse her yerde bitmiştir. Ben geniyeli bir kişi görüyorum bak işte. Wolf'ünü sayalım mı bunu? Ha? Bak ileriki slot tertemiz. Burası tertemiz. Burada da bitmiş. Yok. Görüyor musun sen?
Aa.
Yok.
Yok yok <laughs> görmedim hiç.
Ya Koxp bitmiş ya. Ben bu çarlarımı kasmaya başlarım bu serverlarda yavaş yavaş.
Vallahi tertemiz olmuş.
Evet. İç içe de değiller. Bak hani şey yok. Kosper yok. Bunlar tren de değil. Ya. Burada da bitmiş. Ya. Gördün mü? Bomboş slot. Ne güzel kasılır burada ya.
Vallahi karakterleri kasabiliriz aslında.
Değil mi? Tabii canım. Senin burada bir de pres vardı herhalde. Girer kasarız ya.
Tertemiz.
Tertemiz ya. Şey pırıl pırıl baksana ya. Harika. Burada CZ'de Kardinal'da da bitmiş. Böyle sıkıntıdan bekliyor insanlar. Hiç hani bak bitmiş ya.
Bitmiş bitmiş.
Bitmiş. Arkadaşlar ataktan önce burada hel yapıyor kendine bir. Hep aynı yerde ağacın dibinde bekliyor. Gidecek yerine. Bunlar şey düzenli oynayan insanlar, takıntılı insanlar. Yoksa bu nokta uğurlu noktası drop almak için.
<laughs> Anlamışlar demek ki hepsi.
Yoksa Koxp bitti. Yok canım, ne banlanması, güvenlik önlemini artırmışlar. Şey artık OTP'de SMS geliyordu ya.
Evet.
Aldım diye bir SMS de biz atıyoruz karşı OTP'ye. OTP diyor sen misin? He benim diyoruz. Bak yine elini yaptı gidiyor arkadaş. He benim güvenlik duvarı bu.
He.
Evet he.
He, anladım.
Aynen. He benim güvenlik duvarı.
<laughs>
Böyle işte kayarak hel yapan falan yok. He benim güvenlik önlemleri sayesinde <laughs> İner iner er ya da geç iner.
Açar niye inmiyor?
Da bizim gibi değil, ben az önce tekte indim de.
<laughs>
Ya tecrübeli oyuncular bunlar, oraya hastayız biz. Yoksa oyuna girince enter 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 yapıp da ilk server'a girdiğimden değil. Özellikle geldim buraya. <laughs> Ya meraktan girdim böyle. Bak kafasında Geniye de var, tertemiz, harika bak.
Tertemiz ama işte.
Geniyeli legal oyuncu. Perisini merisini almış. Burada kasıyor. Post falan yok.
<laughs>
Yani artık OTP'ye he benim diye cevap gönderdiğimizde evet geliyor.
Geliyor. Seni
İskelet geliyor ya.
gitmiyor aşağı. İnat etti.
Ya işte tecrübe bunlar, şey değil. Koxp yok. Şuradan çıkayım ben.
Burada da yok.
Yok. <laughs> Yok yok.
Yok hani burada da görmüyorum ben. Sen görüyor musun?
Hayır.
Şu teleport gate'lerin dibinden insanlar böyle tren halinde yukarı doğru tıkır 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 ışınlanmıyorlar. Yoklar.
Yok. Hiçbir şey yok.
Evet.
Görmüyoruz artık.
Görmüyoruz değil. Yok ki neyi görelim ya.
<laughs>
Sen nasıl konuşuyorsun öyle?
Tabii tabii.
<laughs> Terbiyesiz. Bak burada da yok aşağıdakinin bir kopyası. Ya.
Anam. <laughs> Yok.
Yok yok yani burada duvarların içinde yok. Kimse yok. Var diyen yalan söylemiştir.
<laughs>
Burada da geniyle kasıyorlar. Bak bu şeyler Death Knight'lar aşağıya ışınlamıyor.
Evet, bizi ışınlıyorlar ama.
Üstün tecrübesinden ötürü oyuncunun biz geniye bile açsak bize ışınlıyor. Yoksa kos falan yok. Hiç yok. Öyle böyle değil. Bak tecrübeyi görüyor musun?
<laughs> Bak.
Şurada tık diye kayboldu. Bak bir daha kayboldu. Evet. Bir daha geldi. Ya geni ayarındandır. Biz bilmiyoruz ya. Biz cahiliz.
Hızlı geliyor.
Evet. Abi gitti gene gitti.
Ha, gönderiyorlarmış ama.
Ya gönderiyor değil, üstü doldu herhalde. Yoksa bu tecrübe bu slot dayanmaz. Death Knight neymiş ya?
<laughs>
Mesela burada tren yok. Değil mi?
Yok, hayır.
Yok. Bu arkadaşlar kucak kucağa oynamayı seviyor. O kadar hani.
<laughs>
Şey değil, yanlış anlamayın. Koxp yok. Koxp bitmiş.
Tertemiz.
Ya. Ya. Bunda bak.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Var.
Allah.
Koxp bitmiş bitmiş. Kos mu bunlar? <laughs> İyice şey yaptı. Artık gülüyor sana. Hemen yarın karakter dizilir. Yani o derece. Bu arada hani bir videoya eklemeden edemeyeceğim. Şu Ancient'le şu Ancient'ler birbirinden farklı. Orta yerde geniyi açın. Hangisini seçtiyseniz sadece onu kesecek.
Evet.
Aynen Hornet, Ork tarafındaki Hornet slotu gibi Human tarafında da bura farklı. Droplar için yorum yapmayacağım, siz bakarsınız. Yani dedikleri doğruymuş. Koxp bitmiş. Büyük darbe vurulmuş. Ben şimdi burada karakteri kasacağım. Şu arkadaşa PM atıp önümüzdeki 3 ay boyunca PM'e cevap vermesini bekleyeceğim. Legal bir arkadaş olduğu için bana dönmesini bekleyeceğim.
Dönmesi bekleyeceğim de.
Koxp bitmiş. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet.
Harbiden de.
Böyle açtım bugün şeyi. Videolara bakıyorum, izliyorum ya sürekli.
Hı hı.
Bir sürü videoda denk geldim. Koxp bitmiş, Kosp'a büyük darbe falan. Lan dedim paldır küldür gireyim bir. Güncelleme notlarını da okudum. Dedim. Şimdi diyor güncelleme notlarında OTP'de artık kayıt yaptığımızda bize onay mesajı geliyordu önceden. Artık diyor ki onay mesajı geldiği zaman he benim diye cevap gönder.
<laughs>
Dedim bu Heaven'in güncellemesi
<laughs> Süper.
süper, harika. Mahmut abi dükkanda mısın? Evet, dükkandayım.
Der gibi.
Biz yıllardır kullanıyoruz aslında gayet mantıklı. Çözer.
Çetin.
Hı hı, çözer. Hayırlı uğurlu olsun. Artık nefes almıştır bütün slotlar, öyle tahmin ediyorum. Bütün serverlar da öyledir. Oraya özel değil. Bu direkt aklıma oraya geldiği için de değil. Harbiden en başta o olduğu için bir de eski hesabım <laughs> banlandı mı banlanmadı mı <laughs> bakmak için bir girdim. <laughs> Bu benim diğer hesabım.
Aa,
Zero'da seri yaptığım hesap. Felis'te yaparken farklı hesaptan oynadım malum. Dedim çok oldu. Birkaç ay oldu.
yani.
Belki banlanmıştır aşırı legallikten ötürü.
<laughs>
Şimdi biz böyle rahatsız ediyoruz bu arkadaşı burada. Bu da hani üzücü kötü sahnelere sebep oluyor.
Japon'la çalışıyor.
Evet, daha rahatsız etmememiz lazım. Videolarını falan çekmememiz lazım. O yüzden KSC falan da almadım. Kusura bakmasınlar. Kasanlar zaten legaller.
<laughs>
O yüzden KSC'de almadım.
Yani biz hepinime onay veriyoruz zaten.
Evet. <laughs> Heben'in güvenlik duvarı sayesinde artık slotlar pırıl pırıl.
<laughs>
Oyun çok rahat. Heben'in 100 yılın çözümü. Ne yapalım? Arkadaş bile sıkıldı, town attı. Üstü dolduğundan değil.
Sıkıldı.
Sıkılmıştır. Bu Oras'taydı değil mi? Şurada bütün partiyi yatırmıştı bir tane Kosper.
Aha.
O Kosper bak artık Heben'im sayesinde oyuna giremiyor.
Buradaydı. Görev yaparken görmüştük.
Burada seride seri yaparken. Bugünlük yeter bu kadar. Uzun bir video olsun istemiyorum. Hani konu belli.
Yani.
Güncelleme gelmiş. Harika, süper, süper ötesi. Artık her şeye de gerek yok. Hani zaten oyunda GM'lerimiz çok çalışıyordu. Ben üzülüyordum. Her gün slotlar gezilmez ki.
Yes.
Yoruluyorlar. Gece giriyorum, gündüz giriyorum. En son hatta Felis serisinde de söylemiştim. Bir gün uykum kaçtı, sabaha karşı girdim. Slotlar tertemizdi. Baktım GM bana atıyordu. Evet. Hani o kadar çok slot geziyorlar, o kadar çok bana atıyorlar ki son aylarda üzülüyordum. Adamlar manuel bu kadar uğraşılmaz diye. Teknik bir güncellemeyle elleri biraz rahatlamış olur umarım. Onlar da insan ya, yorulmamaları lazım.
Yani doğru diyorsun.
Evet. Zaten hani çok çalıştılar bu zamana kadar. Oyuncular da öyle. Ceplerinden verdikleri parayı zaten atadan dededen miras alarak yatırdıkları için, çalışmadan yatırdıkları için.
Sıkılmamış.
Benim sayesinde CZ'ye gittim, Delos'a gittim, işte Estant'a gittim.
<laughs>
Hani sembolik birer slota gittim.
Öyle pek şey yapmadık.
Çok çok da gezecek bir durumum yok. Ben memnunum. GM'ler adına da memnunum. Çok hani dediğim gibi yoruldukları için artık dinlenebilirler büyük ihtimalle. Sizin fikirleriniz neler? Hani mutluluk dolu mesajlarınızı görmek istiyorum yorumlarda.
Evet, ben de merak ediyorum.
Evet.
Herkese hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Yorumlarda beraber kutlama yapıyoruz.
Artık duruma göre siz de kendi fikirlerinizi bu güncellemeyle alakalı neyin adına mutlu olduğunuzu, bakın mutsuzluğunuz varsa yazmayın. Oyunu kötülemeyelim. Hoşnutsuzluğunuz varsa da yazmayın. Ne adına mutlu olduğunuzu, oyunun ne kadar güzel bir yer olduğunu ben dayatmıyorum hani. Katiyen öyle bir şey yapmıyorum. Yönetimimizin, GM'lerimizin ne kadar çok çalıştığını eminim siz de anlatmak istiyorsunuz.
Anlatırlar yorumda ne diyeyim?
<laughs>
Hani öyle bir
Hayırlı olsun, hayırlı vatana millete. <laughs> Oyun şeyi kaderi değişecek bu güncellemeyle belli. <laughs> Benden uzun zamandır girip bakmamıştım şöyle slotlara, serverlere. Hatta Felis'te de ırk değiştirdim ya, onlar 3 ay sonra banlanmamıştı en son. Gezdiğimde ikinci turu attığımda 4. 5. ay gezmeyeyim diye ırk değiştirdim.
Komşularımız ayrılmış.
Evet, ayrıldık o komşularımızdan. Neden? Komşularımızı seviyoruz. Onlar da legal insanlar. Şey değil hani, çalışkan Knight Online oyuncuları. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Buraya kadar sabredip izleyenler varsa ayırdığınız zaman için çok çok teşekkürler.
Yorumlarda görüşürüz.
Unutmayın, yorumlarda bekliyorum. Neden hoşnut olduğunuzu yazın lütfen.
<laughs>
Aksi halde oyunu kötülüyor demesinler hani insanlar. Görüşürüz.